Merhaba sevgili arkadaşlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Bugün sizlerle birlikte bu videoda Ori'nin dördüncü bölümünü devam ettireceğiz. Ee, çok fazla ilerleme kaydetmedik aslında. Ama oldukça geniş bir oyunmuş. Tahmin ettiğimden çok daha geniş bir oyunmuş. Ve o oyunun e, bize vaat ettiği şeylere devam ediyoruz abi. Hmm. Şimdi benim buraya çıkmam için şuraya bir E atmam lazım. İşte bu. Ha, çok basit şekilde geçtim. Güzel. Şimdi iki tane gözümüz oldu. Bu gözleri kuşa mı verecektik acaba ya? Dur bakayım. Kuş çok yakınımızda değil mi? Evet. Kuşun yanına gidelim bir. Gel. Bak ben sana iyilik yaptım. Uzaktan vuracaktım seni. Senin bana yaptığına bak. Olacak şey mi bu? Gerçekten olacak şey değil yani. Hop. Neredesin dayı? Ha yok, burada değilmiş. Yanlış yere gidiyormuşuz. Okey. Hop. Buradan düşeceğiz abi. Allah be. Düştüğümüz yere bak ama ya. Kuş kardeş. Ördek. Neredesin? Oh. Hmm. İyi ki gelmişiz. Aa. Bir şey verecek bize. Nefesini verdi. Nereye gidiyor acaba bu? Ops. Şunu bir kıralım da. Dur. Evet, oradan bize bir şeyler verecek. Bu kim be? Tvillen'miş bunun ismi. Merhaba Tvillen. Senin türünde olanların gökten düşmesi normal mi? Aa, ilginç. Bir ilginç karşılaştım sonuçta. Okey. Aa evet, bazıları düşüyor, bazıları uçuyor. Bazıları kol geziyor, bazıları sürünüyor. Hmm. Bir parçaları bir görüntüleyelim. İlave bir tane enerji. Bu ne? İlave bir can. Bu ne? Uçan düşmanlara bonus hasar. yüzde on ihtimalle yüzde bonus hasar verme. Mm-mm. Enerji bedeli yüzde elli alınan hasar yüzde yüz arttırır. Uf, bu çok iyiymiş. Keşke iki tane silah almak yerine bir tane bundan alsaymışız. Can ile maksimum enerjiyi takas eder. Ben can alacağım abi. Güzel. Tamam. Şimdi bir de ikiye bakalım. Evet.
Hmm. Bunları da yükseltebiliyoruz. Abi çok iyi. Mesela şunu yükseltebiliyoruz. Bunu da yükseltiyoruz. Bunları da yükseltiyoruz. Güzel, güzel. Bayağı bir geliştirebiliyoruz karakterimizi. O sayede geçeceğiz orayı. Allah, ne oluyor lan? Bir dakika ya, biz neredeyiz kardeş? Aa, harita burada çetrefilleşiyor kardeş. Uh-oh. Öldük. Hmm. Şöyle yapıyoruz. E. E. Heh. <laughs> Şey gibi. Kurbağa dili gibi yapmışlar. Güzelmiş. Allah, bunun sırtı şeymiş ya. Ne yapacağız şimdi? Hmm. Okey. Aa, ne güzel ya oynuyor bu. <laughs> Çok iyi. Çıkar dilini. Hop. Selam. Hey Moki. Sen bir ruhsun değil mi? Hayaletini gördüm. Hayır, gerçekten ruh hayaletinin koşup oynadığı bir yer var. Aa. Ruh yarışmaları varmış. Hadi bakalım ruh yarışmalarına gidelim. Taba basalım. Neredeymiş? O, o oraya gidemiyoruz ki. Ya şimdilik en azından. Hop! Uf, çok iyiydi. Çok iyi kurtardım orayı. Aç dilini. Veysel Efendi, ben geldim. Hop. Hop. Shift D. Nere açıldı acaba? He, sular azalıyor. Sular çekiliyor. Medcezir zamanı. Day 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 day. Hop. Bu kapıyı açamıyoruz şu an. Çünkü şu gözü vurmamız lazım. Ya of. Ha, şurada şey vardı, dur. Şundan bir can alırız. Evet. Hmm. Şuraya çıkabilmemiz lazım ama nasıl? Oo, buralar tehlikeli yerler. Aşağı inebiliyor muyuz? İnebiliyoruz. Okey. Hmm. Şimdi buradan aşağı mı düşmemiz lazım? Nasıl bir şey? Allah. E.
Heh. <laughs> Çok tatlıdır ya, şuna duruşa bak anam. Hop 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 hop. Dubudup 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 dup dup dup. <laughs> Mekanlar çok tatlı. Okey, nereye geldik şimdi? Hmm, burada bir şeyler var. Abi onu kırabiliyorduysak bir R yapaydık ya. Hmm. Abi daha, bundan bir daha vurabiliyoruz. Okey. Öyle kolay değil paşam. Ha bir şey bir şey oynattık. Bir şeyler oluyor yine. Aa. Şimdi bunu nasıl yapacağız ki? E ile şurayı vursak. E, bunu vuramıyoruz E ile. Allah. Şimdi bu böyle açılıyor. Hı hı, yetişemiyoruz. Başka bir numara var burada. Evet. Abi. Heh. Şimdi buradan bir yerlere gitmemiz lazım bizim ama nereye? Hmm. Bir dakika. Bunun altında bir yer var. Açıl bakayım. Nereye gidiyor bunun altındaki yer? Hmm, bir çıbık. Çıbığı tuttum. Hayır hayır hayır. Çubuğu tut. Heh. Hmm. Buradan bir yere gidemiyoruz. Okey. Bir bakalım. Evet, buradan gidemiyoruz. Bir dakika ya. Oradan bir tane çubuk. Şey, dil. Şuradan da bir dil yaparsak. O nereye açılıyor? E sonra? Hmm. Ya. Bunu nasıl bir şey yapabiliriz ki buraya? Buraya bir nesne getirmemiz ve koymamız lazım. Peki nesneyi nereden bulacağız? Ya. Aa, bu hiç iyi olmadı. Ups. Aşağıda inemiyoruz. Aa. Resmen kendi kendimizi tuzağa düşürdük değil mi? Hmm. Neyse, Allah'tan burası var. Şu yukarıdaki taşı getireceğiz. İşte bu, buldum. Ama önce şunu şunu bir şey yapalım.
Ups. Şimdi o taşı... Ah! Hop. He, o taşı onun üstüne çıkaracağız. Ha, oldu. Bunu bilerek yapmadım ama yaptık sonuçta. Şimdi o taşı hop itelim. İt. İt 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 it. O aşağı insin. Biz de şunu heh, para kazanalım. Bir sürü almak istediğimiz şey var çünkü. Evet, it. İt it çok güzel, it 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 it. Hmm. E geri çek. Allah Allah, bu taşı oraya nasıl şey yapacağız? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünelim. Hmm. Aa dur be, şunu kırayım. Şimdi bu gelecek. Tamam. Buraya geldi diyelim. Sonra ne yapacağız? Bu taşı buraya getirmemiz lazım. Bizim bu taşı yukarı taşımamız lazım. Ama bu taşı yukarı taşımamız imkansız. Hmm, bir yol düşünelim. Bir yol düşünelim. Bir yol düşünelim. Ha, bir yol düşünelim. Şimdi bu taşı en sona koysak. Şu en dibe koyduk diyelim. Tamam mı kardeşim? En dibe koyduk. Sonra e, burada bir şey yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım bilmiyorum. Uh-oh. Ah öldük. Ha, çok saçma bir yerde öldük. Paraları alayım. Paraları alayım dostum. Hı. Gel gel buraya gel. Gel buraya gel. Ya. Bok. Heh. Öl. Ups, yanlış yere atladık. Ya hayır. İşte bu. Bunu tuttuk. Şunu bir E ile vursak mı? <laughs> Okey. Şu altını alacaktık. Ya şey, kayayı alacaktık. Şimdi o alacak. Evet. O aşağı atarken ben başka bir şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Onun altına dursam ölür müyüm acaba? Allah. Bir dakika. Ya bunu shift'le sağa sola götürebiliyoruz bir tek. Başka bir şey yapamıyoruz. Mesela şöyle yapsam.
Hmm. Şurada bir tane daha vardı ya. Bak şimdi. O en aşağı geliyor mu? Aa evet abi geliyor. Çok güzel ya. Bunu niye düşünmedim daha önce? Oldukça basitmiş aslında. Gel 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 gel. Heh. Şimdi bu gitsin. Allah! Lan! Dur. Şöyle bir geriye gel. Hop. Evet. İt. Çok güzel be. İşte bu. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hop. İşte bu be. İşte benim bütün servetim. Lay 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 lay. Hop. Ups. O son vuruş hiç hoş olmadı. Sana o kadar söyleyeyim. Ah be, vuramadık. Dur, ben seni yapacağım biliyorum. Ya işte öyle adamı şişlerler aslanım. Burası... Ah, yapamadık. Bir daha, bir daha, bir daha deneyeceğiz. Hı, tamam. Çok da güzel oldu, çok da iyi oldu. Lakin ki o meseleyi çok aşağı. Buraya indiğim anda bir daha dönemeyeceğim. Hmm, tamam. Hapş lan! Ah işte, işte bu. Yaptım. İşte başardım. <laughs> Okay. Hı, suları çek. Çek suları. Dıp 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 dıp. Hop. Abi şu olayı bir türlü çözemedim ya. Senin ağzını burnunu kırarım. Allah! Aa, onu alamıyoruz. Nasıl alacağız onu? İşte bu be. Ya oğlum ya. Baban da mı bulmacacıydı senin ya? Şuraya atalım. Siktir ya, ama yapma be. Ama yapma be. Ne güzel de almıştık.
Yazık yazık. Ayıp ayıp. Evet. Seni bir öldüreyim de. Vallahi Allah. E nereye gitti o? Altını da alamadık. Hah. Hop. Küçük tilki, dikkatli ol. Hadi. E, abi. <laughs> Buradan nereye gideceğiz? Piha. Dur, olmadı, yanlış yaptık. Hayır. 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 Öl artık. Alayım ya onları. Çok güzel be. Abi lütfen para bende kalsın. Abi bu platform olayı beni çok geriyor ya. Hayır. No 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 no. Abi nereye çıkıyor oradan ya? Nereye çıkıyor? Nereye çıkıyor? Nereye çıkıyor? Ya ne para kaldırdık ama. Neyse o parayı her seferinde alabiliyormuşuz, iyi. <laughs> Alamayacağız diye çok korktum. Ben çok korktum abla. Yeşil kocaman. Hop. Tamamdır. Oo, olmaz ki be. Olmaz ki be. Vallahi olmaz ya. Ayıp. Çayımız da bitti. Olacak iş mi şimdi bu? Ne yapıyorsun sen? Ne atıyorsun bana? Ha? Hop. Alayım onları. Güzel. Takıldık kaldık değil mi burada? Hmm. Aa, vuramadık. Buradan nereye gideceğiz lan biz? Düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum değil mi? Düşünüyorum hala bulamadım. Şuraya mı çıkacağız? E ne, nereye çıkacağız ki biz buradan?
Yok abi, buradan bir yere çıkamıyoruz ya. Saçma. Saçma vallahi saçma yani. Abi sinir oldum ha. Al işte, para da azaldı. Benim görmediğim ne var burada lan? Aa bir dakika ya. Ben oraya çıkabiliyorum zaten. Yok, çıkamıyor muyum? Şuraya çıksam buradan şuraya tırmanabilir miyim acaba? Bir de öyle deneyeyim. Değil mi? Abi hop. <laughs> Ay, gıcık. İşte bu be. Hmm, okey. Anladım. Hmm, buradan nereye gidebilirim? Ah be, ben de niye çıkamıyorum diyorum buraya. Hmm. Buradan da çıkılmıyor. Ama şuraya atış edersek çıkabiliriz. Oo bir dakika, dur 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 dur. Olmadı. Bir daha yapacağız. Aa orada bir şey yanlış yapıyoruz. Tutturamıyoruz yani. Hayır. Oo çok düştük. Çok düştük. İyi olmadı bu. Ya ama işte platform oyununun kötü yanı bu. Abi zıplasana abim be. Zıplasana be abi. <laughs> Tamam. Şimdi aynı yere atacağız.
Abi ya yeter ama ya. Vallahi yeter. Ne bu? Ne şimdi bu ya? Ben niye buraya çıkmaya çalışıyorum ki? Çünkü buradan başka çıkacak bir tek şu taraf var. Oraya da çıkamayacağımıza göre. Ha, belki çıkarız. Dur bakayım bir de orayı deneyelim. Şu hayatta çıkamayız. Kendimi intihar edeceğim. Kendimi intihar edeceğim. Kendimi intihar edeceğim. Ah yeter, yeter, yeter. Devam edemiyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada bir ara veriyorum. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diyorum efendim.